Ronaldo Juventus'tan Manchester United'a gitmesi, gitti iyi mi olmuş, kötü mü olmuş? Doğru. Çok gitti. İtalya Ligi şurada. Yani Ronaldo Juventus'ta duracak mıydı iki bin yirmi bir sezonunda yoksa gidecek miymiş? Allah. Arkadaşlar durun. Evet, Messi versiyonu için dört like yeter bana arkadaşlar. Evet, başlıyoruz. Sesini biraz kısayım. Çekmeyiz yoksa Al-Nassr, hani Ronaldo Al-Nassr'a gitti ya şimdi. Çok kötü takıma gittiği için kariyerini batırdı. Kötü oynadığı için. Eğer burada devam etseydi ne olurdu onu yapacağız yani anlamayanlar için. Bu arada o Chiesa'nın attığını dün Vural atmış. Sancho şimdi topun gerisinde. Sancho, Sejni. Sejni. Di Maria. Di Maria. Di Maria. D G ama D G'ye bak. Antony ikinci golünü mü atacak? Attı. Biliyorsunuz Messi ve Ronaldo yapmıştı. Manchester City mavi kırmızı mono yapmıştık. Onda da atmıştı. Oh, kaçırdılar bunu. Bu adamlar Ronaldo.
Anne. Ben sizin
Tam Ronaldo. Bunu kaçırırsak ümitler kesiliyor. Aa!
Anne, bugün benim ülkem dolapta atıyor. Bu da çünkü. Oradan sizin
Arkadaşlar video çok kısa oldu.
oradan
Messi ve Messi Barcelona mı Paris mi yapacağız birazdan? Birazdan. Hadi atamayacak bu da. Ben Fran ben Paris'te Barcelona'yı seçip geliyorum. Evet. Şimdi Messi nerede devam yapacak kariyerine? Neymar tamam. Navas gitti.
Lewandowski. Hadi. Hadi atacak mı Barcelona? Attılar ya. Dur. Hı. Neymar, Neymar, Neymar. Neymar da attı. Oh. Rafinha, Rafinha. Rafinha Brezilyalı kaçırdı. Tamam. Benim yapmak istediğim şey hepsini atabilmek. Nasıl kaçırdı onu Messi ya? Oh, Donnarumma. Arkadaşlar bu maçı saymayalım. Özür dilerim. Biraz arkadaşlar diğer maçı kestim. Orada yatamadım, bir şey oldu. Neyse şimdi Neymar, Brezilya, Brezilya ata. Allah çok kötü vurdum. Kurtardı ya. Lewandowski, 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 Lewandowski. Oh! Biliyorum bu golü ben. Bunu Ersin yemişti. Oh. Dur lan, vuramıyor. Ha. Vura- vuruyorum. Ama Messi de kaçırdı. Neyse. Ben bunu çekeceğim artık. Of. Mbappe sen şunu iki bir yap. Çıldırıyorum. Son anda kurtardı ya. Hı. Hadi oğlum bir tane gol lazım. Bir tane hadi. Ay. Bak Terzi gene izle. Ee, topu izliyor. Depar. Oy. Bak çok güzel vurdu ama Danilo Pereira. Hadi. Sıkıntılı yerden çekiyor aga. Yes.
Hadi be, Vural, Vur, Vural'la buradan attım. Marquinhos sen mi atamayacaksın? Atamadı bak. Buradan Vural'la attım. Hatta Vural'ın şuradaydı. Crystal Palace Fenerbahçe maçını izleyenler bilir. Yani bu demek oluyor ki Messi Barcelona'da daha iyi kariyer yapıyormuş. Bugünlük video buraya kadardı. Bay bay. Bugün short videosu gelebilir.